Bir beyaz gelinlik giyer baharda. Eskiler demiş ki bir gelin sanki. Al kiraz yetişmiş gezer pazarda. Bir saklı diyardır köyüm Vişneli. Arasında kurulmuş iki pınarın, Fetrek Ovası'ndan almış ismini. Karabel yokuşundan hele bir bakın. Saklanır gözükmez köyüm Vişneli. Saklı bir diyardır köyüm Vişneli. Saklı bir diyardır köyüm Vişneli. İki tane bulunur Türkiye'de. Biri Erzurum'da, biri İzmir'de. Şimdi Kemalpaşa'da bir mahalle. Eski adı Fetrek, köyüm Vişneli. Saklanır Nif Dağı eteklerinde. Nif gelin demekmiş başka bir dilde. Su perisi diyorlar efsanelerde. İşte böyle bir yer köyüm Vişneli. Saklı bir diyardır köyüm Vişneli. Saklı bir diyardır köyüm Vişneli.